Gelin ne bu arasında ya? Çocuklar
Ne kadar sevindim vallahi.
Avukat beklemek. İnşallah hep Trabzonların vereceğiz buraya kardeşim.
Av
Ya Trabzonlu ya Rizeli.
Amca, o çarşıdan anahtarı alacağız sana. Ellerini babam babam iste elini yıkayacak.
Abu Dhabi nerede konuldu o zaman? Tabii. Tam bir şey yapın çekin. Az yavaş. Çeksin sizi az yavaş yavaş.
Tamam tamam tamam, problem yok. Yok.
Çekin çekin.
Belediye diyor mu? Lan adam orada diyorum mumları duruyor diyorum orada. Sivas'tan almış ya. Benim de arabası getirmiş adamı yok. Arıyor.
Buraya açık yapmışlar, giren çıkan belli olmuyor.
Reis görüşürüz. Nihat'ım o şeyi de haberde de yani içerideki araçlar en kısa zamanda birkaç gün içinde çeksinler, yoksa emniyet kanalıyla çekileceklerdir diye. Ha, yani e, şirket şirketimizin müdürü burada.
Niye yapıyor? Evet.
Berk Bey, Berk Onara.